Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi altı Mayıs Pazar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi bu hafta üç şirket halka arz olacak. Bu şirketlerle alakalı ve halka arz süreciyle alakalı bazı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Çarşamba gününden itibaren başlıyor halka arzlar. İlk şirket Altın Kılıç Gıda ve Süt Sanayi Ticaret A Ş. Bu şirketin halka arzında yirmi dokuz otuz Mayıs tarihlerinde iki gün süreyle talep toplanacak. Yani önümüzdeki hafta çarşamba ve perşembe günü talep toplanacak. Altın Kılıç Gıda'nın yetmiş sekiz milyon yüz on beş bin T L olan sermayesinin yüz on iki milyon T L'ye bedelli artırımı sırasında oluşan otuz üç milyon sekiz yüz seksen beş bin payın halka arzı yapılacak. Deniz Yatırım liderliğinde borsada satış yöntemiyle gerçekleştirilecek halka arzda bir hisse yirmi iki T L doksan sekiz kuruş sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak. Şirketin halka arz büyüklüğünün de yedi yüz yetmiş sekiz milyon T L, halka açıklık oranı da yüzde otuz nokta yirmi beş olacak. İkinci şirket Yiğit Akü Malzemeleri Nakliyat Turizm İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş. Bu şirketin de halka arzı yirmi dokuz, otuz ve otuz bir Mayıs tarihlerinde talep toplanacak. Yani çarşambadan cumaya kadar talep toplanacak. Yiğit Akü'de de yetmiş beş milyon pay halka arz edilecek. Halk Yatırım Menkul Değerler A Ş'nin konsorsiyum liderliğinde gerçekleştirecek halka arzda bir hisse otuz dört T L altmış sekiz kuruş sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak. Yiğit Akü'nün halka arz büyüklüğünün iki milyar altı yüz bir milyon T L, halka açıklık oranında yüzde yirmi dört nokta doksan altı olacak. Yani Yiğit Akü halka arz büyüklüğü bayağı fazla arkadaşlar. iki milyar altı yüz bir milyon T L. Üçüncü şirkette Horoz Lojistik, Kargo Hizmetleri ve Ticaret A Ş. Bu şirketin de halka arzı yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mayıs tarihlerinde sabit fiyat ile talep toplanacak. Yani çarşambadan cumaya kadar halka arzı sürecek. Horoz Lojistik'te de ek satışla birlikte halka arz edilecek pay miktarı yirmi dört nokta altı milyon arkadaşlar. Halka arzın büyüklüğü ek satış dahil bir milyar üç yüz elli üç milyon T L olacak. Q N B Finans Invest Konsorsiyum liderliğinde gerçekleşecek halka arzda bir hisse elli beş T L sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak. yüzde yetmiş beş yurt içi bireysel, yüzde yirmi beş yurt içi kurumsal yatırımcılara yapılacak satışlar sonucunda halka arz oranı ek satış dahil yüzde yirmi yedi nokta on dokuz olacak.
Şirket halka arz gelirinin yüzde on ile yüzde on beşlik kısmını elektrikli araç satın alımı, yüzde on ile yüzde on beşlik kısmını güneş enerjisi santrali, yüzde yirmi ile yüzde yirmi beşlik kısmını e-ticarete yönelik faaliyetlerin geliştirilmesi, yüzde beş ile yüzde onluk kısmını da depoculuk ve lojistik hizmetlerinin geliştirilmesi ve yüzde kırk ile yüzde kırk beşlik kısmını da işletme sermayesi finansmanında kullanacağını belirtmiş arkadaşlar. Yani bu hafta üç şirketin halka arzı var. Yani burada halka arzlarda dağıtılacak paylar zaten belli. Yani bazı yatırımcılar şunu sorabilir. Ne kadarlık hisse almam lazım? Burada dağıtılacak hisse adedi katılımcı sayısıyla orantılı. Siz eğer buna iki milyon kişi, iki buçuk milyon kişi, üç milyon kişi ya da üç buçuk milyon kişi ya da dört milyon kişi katılır. Yani burada katılacak kişi sayısına toplam hisse adedini bölerseniz ne kadarlık hisseyle katılmanız gerektiğini kendiniz hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Çarşambadan itibaren bu şirketlerin halka arzına katılmak isteyen yatırımcılar yatırım hesaplarını kontrol edebilir. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.